Sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi beş günlerden cumartesi günü Hava teyzemin evine Mustafa amcam, Hava teyzem, eşim, İsmail, Hatice, Emine, Şevval, Mustafa dedemi yoklamaya geldik.
Evde kestireceğim. A-
İyi misin Mustafa dede?
İyi hamdolsun. Bakanlar sağ olsun.
Allah razı olsun.
Sana da razı olsun. Cemcüne gelene de razı olsun.
Amin. Sağlığın sıhhatin yerinde inşallah.
Gelenden gidenden sağ olsun de.
Kurban Bayramı'nın iki, ikinci günü.
Vallahi ağaçla yürüyemedim.
Yürüyemedin.
Sana oradan buraya kadar.
Şu da soğuktu.
Kim kim öldü?
Seyhan yer geldi içeri kadar.
Bugün bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü.
Bunlardan kim öldü depremde?
Kır, Kırıkhan'a giderken dedemi
Sabahla
Abisi yengesi.
yoklayalım dedik.
sabaha kadar kalktım ki ayaklarım kütü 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 şuraya.
Üstüme oturan biri öldü mü?
Abisi ve yengesi.
Hep çözüldü.
Abisi üstüme de mi oturuyor?
Kalksam.
Şurada oturan yok mu?
Ayhan bura mı?
İşte or- orada yengesi var.
Gülay.
Şeyi abisi
Sizden yürüyemedim.
Gülay yengem gelin ya. Eşe gülle.
He, bugün ben sana telefon ettim ya, başsağlığı diledim ya.
Biraz yukarı kaldır.
Haberim var.
He.
Heh.
Musa şey Mustafa Gedik mi?
Gelemeyeyim dedim, getirin.
Yok.
Ya üstüme de.
e, Emin.